193. sorumuz yarıçapları verilmiş 3 kasnak gösterilmiştir diyor. Bu kasnaklar birbirini çevirmeye başladıktan sonra ilk kez üçü birden aynı sayıda tam tur attığında duruyor. Nasıl olur bu? Burada baktığımızda 10 üzeri 3 ne demek? 2 çarpı 5 üzeri 3 olduğundan bu 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3'tür. 6 üzeri 3 ne demek? 2 çarpı 3 üzeri 3 olduğundan 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3'tür. Bu ise 2 üzeri 4. Tam sayıda tur atması için arkadaşlar bir kere bunlar kaçta birleşir? Ortak katları kaç olur bunların? En büyüğü kaç bunların? 2 üzeri 4 olur arkadaşlar. Buradan 3 üzeri 3 olur ve 5 üzeri 3 olduğunda her birine tam olarak bölünebilen en küçük sayıyı bulmuş oluruz. Bize ne diyor? Yarıçapı en büyük olan, yarıçapı en büyük olan bu arkadaşlar. Yani buna böldüğümüzde, yani 2 üzeri 3 çarpı 5 üzeri 3'e böldüğümüzde 5 üzeri 3'ler gitti. 2 üzeri 4 ile 2 üzeri 3 çıkınca 2 üzeri 1 oldu. Yani 2 çarpı 3 üzeri 3 tane tur attığını söyleyebiliriz. Buradan da doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.